Şu anda Alper'in e, Güney Kaliforniya Üniversitesi'nde bulunuyoruz, U S C. Alper bizi gezdirdi, kütüphaneyi gezdik. Alper'in odasını gezdik. Karşıdaki bina ana bina. Şu anda tadilat, tamirat var. Biraz kapalı, oralara giremiyoruz ama her taraf yeşillik. Gençler, öğrenciler bisikletlere biniyorlar. Burası da ana kütüphane binası. Burada her türlü kitabı bulabiliyorsun. Normalde burası çok kalabalık oluyormuş ama şu anda tatil olduğu için pek öğrenci yok.
Bayrağı var.
Aa, evet, orada bayraklar asılı. Karşıda bir de Türk bayrağı görüyoruz. Hadi. Her taraf yeşillik. Şimdi buradan Alper'in laboratuvarına gidiyoruz. Şimdi çıkışa doğru gidiyoruz. Güzel bir okul, ferah. İnsan burada hep ders çalışası gelir ya.
Ha.
He?
Evet.
Yani başka bir iş yapamaz. Çimenlerde yat, ders çalış, kütüphaneye git, otur. Çok güzel bir ortam var. Değil mi Alper?
Evet.
Peki.